Pandemi döneminde herkes evdeydi. Bu dört beş aylık sürede kimi dostumuz resim yaptı, kimi benim gibi karikatür çizdi, kimi fotoğraf çekti, kimi ekmek yaptı, kimi hobilerini geliştirdi. Bu mekan benim her gün uğradığım ve çok sevdiğim Sezer kardeşimin mekanı. Bir gün yine burada oturuyoruz. Ben de bu dönemde karikatürler çizdim. Yaklaşık kırk yıldır zaten karikatür çiziyorum. Koronavirüs karikatürleri adı altında karikatürler çizmeye başladım. Ve bunu sanal alemde yayınladım. Bunları sizler biliyorsunuz. Ve en güzeli de şu oldu bu dönemde. Benim çizdiğim karikatürlerim aynı zamanda çocukluğumdan beri evime giren Cumhuriyet Gazetesi'nde de yayınlanmaya başladı. En büyük ödülüm o oldu açıkçası. Ama bir güzellik de şöyle gelişti. Bir gün burada otururken yine Sezer'le klasik muhabbetlerimizi yaparken niye burada bir sergi açmıyoruz? Bu yüzey benim ilgimi çekti tabii, boşluk. Burada bir sergi yapalım çünkü şu anda kapalı mekanlarda bir yasak var biliyorsunuz. Ee, bu yasağı açıkta yapmak, yani izin alarak, tabii şu anda izinimiz var. Ee, izin alarak yapmaya karar verdik ve bugün bu amaçla toplandık. Buraya gelen öğrencilerim oluyor, dostlarım oluyor, diğer Denizli halkından herkes uğruyor. Hem karikatürle haşır neşir olsunlar hem de bu dönemin farkındalık yaratmak için virüsle ilgili bazı bir şey.